Merhaba arkadaşlar, bugün Dude Theft Wars oynuyoruz. Yemin ediyorum iki kere kayıt mahvoldu. İkisinde de kaydı açmamışım. Çıldırdım. Bunu da açtığımdan eminim, yanında gözüküyor. Dude Theft Wars diye bir oyun oynuyoruz. Ee, bu oyun G T A'nın çakması gibi bir şey. Silahlarınız var, arabanız oluyor, eviniz oluyor. Araba satıyorsunuz, alıyorsunuz, adam öldürüyorsunuz. Yani her zamanki G T A arkadaşlar. Böyle onun çakması arkadaşlar. Dude Theft Wars. Hilecisini yükledim. Sizler için onu oynuyorum. Ee, bakın hemen gösteriyorum. Böyle şeylerimiz var. Ee, hatta şu her şeyi aldım hileli çünkü parama bakarsanız anlarsınız. No. Help me. No card please. Özür dilerim. Samsung'dan çektiğim için sıkıntı oldu. Ee, şu dans bombasını birisine göstermek istiyorum. Bir adam çıkabilir mi? Hah, adam var. Floor Gang. Gıcık ettiler beni. Ve siz burada dans edin. Bana bir de dalmaya çalışıyor. Şerefsiz bak bana sıkıyor. Bana kafana pompalıyla sıkarım ha. Evet, neyse arkadaşlar. Markete gidip bir şeyler alacağım. Kavun. Shadow Sita. Do you like it de diğer şerefsiz. Dans et. Hı? What the hell? Oha. Lan.